Herkese merhaba. Hafif mi hafif, tam yaz günleri için nefis bir tarifim var. Mis gibiden çilek soslu muhallebi tarifi. Tam bir yaz tarifi. Öncelikle onu söyleyeyim. Mutlaka deneyin. Çok hafif, çok lezzetli. Derin bir kasenin içerisine sütü koyuyoruz. Hem de çok pratik bir tarif, göreceksiniz. Sütü koyduktan sonra içine nişasta koyuyoruz. Ben buğday nişastası kullandım. Dilerseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Unu koyuyoruz. Tüm malzeme listesi bu arada e, videomuzun üçüncü dördüncü saniyesinde mevcut. Şekeri koyuyoruz. Şeker tamamen damak tadınıza göre değişebilir. Arttırıp azaltabilirsiniz. Bizim damak tadımıza uygun olan ölçü bu. O yüzden ben böyle veriyorum. Ve sonra karıştırarak pişirmeye başlıyoruz. Orta hararetli ocakta, e, orta hararette ve orta ocakta pişireceğiz. Karıştırarak gördüğünüz gibi topaklar gitti. Pürüzsüz, böyle güzel bir muhallebi olana kadar, yoğunlaşana kadar pişiriyoruz. Bakın bu kıvam tamamdır. Eğer vanilya eklemek isterseniz tam bu aşamada, ocaktan indirmeden önceki aşamada ekliyorsunuz. Ben tercih etmedim. Ee, ocaktan indiriyoruz onu, kenara alıyoruz. Şimdi çilek sosumuzu hazırlayacağız. Çilekleri küçük küçük doğradık. Üzerine şeker koyuyoruz ve böyle pişip suyunu çekene kadar, böyle nefis bir e, sos olana kadar pişiriyoruz. Sonra onu da kenara aldık. Şimdi kuplara nasıl dolduracağımızı anlatacağım. Kupa e, böyle alt tarafına birazcık gelecek kadar muhallebi koyuyoruz. Yanlarını kirletmemeye çalışıyoruz. Benim gibi eğer kirletirseniz yan tarafını silin güzel bir kağıt havluyla. E, o sorun da çözülür. Hiç merak etmeyin. Sonra üzerine kırıntı haline getirdiğiniz kakaolu bisküvileri koyuyoruz güzelce. Sonra yine muhallebi koyacağız ve yine bisküvi kırıntısı koyacağız. Ve en üstte yine muhallebi koyacağız. Göreceksiniz şimdi. Yani iki kat bisküvi, üç kat muhallebi olacak. En son aşamada çilek sosunu da koyduktan sonra bir süre dinlendirin. Buzdolabında saklayabilirsiniz. Sonra servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.